Bak mesela diyorlar ki
Hayır. Tamam.
fakirlik var, sıkıntı var, efendim ekonomik kriz var. Baksın abi, çevirsin bir kameraya bakalım hele ekonomik kriz var mı? Sokaklara girelim. Her sokakta, her kapıda iki tane araba var. Tamam, yeri geldi bizim hatamız oluyor. Hükümetin de hatası oluyor ama en çok da bizden kaynaklanıyor. %90 suçu kendimize aramalıyız. Ondan sonra başkasını aramalıyız.
Sen geçinebiliyor musun?
Dün en basit örneği, bir dakika, bir dakika kardeşim. Dün en basit örneği televizyonda izlediniz mi haberlerde bilmiyorum. Adam çaya zam gelecekti, marketteki bütün çayı topladı. Bunu devlet mi diyor ki git sen onu oradan topla diye. Ama insanda vicdan yok. Vicdansızlıkla topluyor onu. Ama dese ki ya kalsın bu, ben zaten sen ucuz almışsın. Bunu niye pahalıya satıyorsun ki? %43 zam gelecekmiş. Zamı niye kullanıyorsun? O adama devlet mi diyor, hükümet mi diyor ki bu çayı sakla, kaldır, zam gelici geri çıkar. Bunu hayır. Benim abim bakkallık yapıyor. Toptancı da gittiği zaman bir toptancıda diyelim ki ilaç 100 lira, diğerine gidiyorsun 80 lira, arada 20 lira fark var. O nasıl 80 liraya satıyor? Bu suç %90 bizlerde. Çünkü bizler açgözlüyüz. Bizler vicdansız olmuşuz. Hiçbirimizde aynen öyle ya, insanlarda mesela vicdan kalmamış. Allah korkusu olmadığı için suçu hemen devlete atıyor. Şimdi insanlar bile çıkmışlar işte çocuklar, gençler, işte biz şey yapıyoruz. Neyin adı, benim cebimde param yok diyor. Benim yaşım 40, ilkokul 3'ten beri çalışıyorum. Sen de çalış hadi, şimdiki 16 yaşındaki bir çocuğa git de çalıştı. Hayır, niye? Kolay para kazanmayı daha çok seviyor. Bence suçu
16 yaşındaki çocuk okusun mu çalışsın mı?
okumuyor, okumayı sevmiyor. Okumayı da sevmiyor.
Okumak o ayrı ama okuyup da adam çalışamaz, dersine çalışacak o.
Yok, okumayı da sevmiyor. Geçsin, biz de çalıştık. Biz de hem çalıştık hem dersimize çalıştık.
Nereye geldin? Neye geldin? Ne oldun?
Sonuçta bir yere bir meslek.